Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'a Karanlık Köy'de yeni bir güncelleme gelecekmiş. Onunla hakkında biraz konuşalım. Ben zaten bayağı oynuyorum Karanlık Köy'ü. Bunları Okçu Kulesi bir şeyler falan bastım. Her neyse, ondan önce birazcık yükseltme yapalım. Neye basalım? Büyük koruyucu. Büyük koruyucuya bassak mı? Hadi büyük koruyucuya bir basalım. Başka ne var? 1 200 7200 var. Bir tane hava savunması basacağım. Çünkü havada çok kişi alıyor. Hemen savunma günlüğümü de göstereyim. Elektroyla da almış, ejderle de almış, elektroyla da almış, bebek ejder, ejder falan. Öyle. Karadan dalanlar da var ama havadan daha fazla kişi dalıyor. Şimdi kara iksir son nasıl yükseltsem, ne yapsam? 153, 153. Hazinemizi bir toplayalım da toplamışız zaten. Kafa yerinde de gidik. Ödül alt kısmına gelip şunları bir alalım. Şimdi ben şimdi 9 milyonu şeyde kullanırım, laboratuvarda kesin. O fazla yaramaz sürmüş, yoksa direkt bitirdim. 7200'e bir kulesi basacağım. Ama başka şöyle bakayım ki başka basacak bir şey var mı diye, yok. Neyse büyücü kulesi bir basalım. Şimdi gelelim. Ödül kısmında başka ne var? Kara iksirimiz falan belki vardır. Aynen. 141. Hadi be, 146 lazım. Hadi canım dur. Bir dakika. Nasıl yapacağız onu? Tek oyunculuğu. Şuradan bir bakalım, belki kara iksir falan veriyordur. 5K veriyor ama kara iksir deposunu almamız lazım direkt. Şöyle girdim. Bismillah. Aynen aldık zaten. Şimdi barbar kralımızı yükseltebiliriz. Tamam, zaten buraya fazla girmiyorum genellikle.
Barbar Kral buradasın. Dostlar, şu anda Clash of Clans'ın resmi sayfasına girdik. Ben bu sayfayı biraz incelemeden önce size birkaç bir şey söyleyeceğim. Clash of Clans 3 veya 4 yıldır zaten Karanlık Köy güncellemesi falan getirmiyor. Getirirse de böyle nasıl diyeyim, savaşçılar seviyesini yükseltir, seviyesini azaltır falan filan. Bence bu çok büyük bir şirket ve 3 yıldır Karanlık Köy'e hiç güncelleme getirmemesi bu nasıl diyeyim, Clash of Clans'ı boş yapıyorum ya. Dostlar, zaten 3 yıldır Clash of Clans güncelleme falan getirmiyor. Nasıl diyeyim? Bayağı uzun süredir Karanlık Köy'de köylerini maxlayan adamlar hala yine savaş falan yapıyor kupa kasmak için öyle. Bak, zevk alanı var. Ben bir sürü arkadaşı var. Karanlık Köy'e bir giriyor. Zaten Karanlık Köy için oynayanlar da var Clash of Clans'ı. Sadece Karanlık Köy'e giriyor. Ne zaman sosyalden baksam arkadaşı hep Karanlık Köy savaşı yapıyor. Kupa kasmaya falan oynuyorlar genellikle. Köylerini maxlayıp daha belediye binası yeni geleni bekliyorlardı. Tam 3 yıldır gelmeyince de bazıları da oyunu bıraktı. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar, az çok okudum. Yeni güncellemeler gelecekmiş Aralık ayında. Ama asıl güncelleme 2023'te gelecekmiş. Yani Ocak ayından sonra ben Nisan ayında falan gelmesini bekliyorum. Kesin Nisan ayında falan gelir. Öyle düşünüyorum. Şimdi ölçüden geçirmek olduğuna karar verdik. Bak, en iyi diyor ki yani biz bunu artık bir elden geçirelim bu Karanlık Köyü. 3 yıl oldu falan. Sonunda yani. Daha ne diyeyim, boğazımda ağrıyor arkadaşlar. Sesi biraz kötü gelebilir. Onun için şimdiden çok özür dilerim. İnşaatçı hakkında güncellendirmek istediğimiz en iyi şeylerden birkaçı. Odaklanmış taktiksel eğlence. Yani oyun oynarken daha fazla eğleneceğiz galiba Karanlık Köy'de, öyle demek istiyor. Uyum sağlayan ve doğaçlama yapın. Yani uyum sağlayın ve doğaçlama yapın. Bir düşüneyim, bu ne hakkında demiş olabilir. Bilmiyorum yani. <laughs> Savunma önemlidir falan demiş öyle. Açıkçası biraz boş yapmış. Aynen, savunma önemlidir. Nasıl diyeyim?
Mesela artık şeyden garbet falan kasma değişecekmiş, öyle duydum. Aha, karşılıklı savaşlar şey olacakmış. Bir daha karşılıklı savaş yapamayacakmışız. Mesela köy aramaları falan olacakmış. Normal sabah köydeki gibi. Klasik ara sabah köydeki. Hani sabah köyde şey oluyor ya, kafamıza göre şey altı verip arıyoruz. İstediğimiz köye dalmak için. Burada da öyle bir güncelleme getireceklermiş. Artık karşı karşıya mücadele etmeyecekmişiz. Ama bence bunu getirmeleri biraz kötü olmuş. Zaten şeyin özel şeyi bu. Nasıl diyeyim? Karanlık köyün özeli bu. Nasıl diyeyim ya? Amacı bu işte. Daha güzel, daha keyifli oluyor karşılıklı savaş yapınca. Odaklanmış taktiksel eğlence. Şuraya okup hemen geleyim. Evet arkadaşlar, biraz okudum burayı. Yani diyor ki küçük köyler vardı ya. Onlar daha keyifliymiş. Aslında doğru. Karanlık köyü açınca daha fazla zevkli oluyor. Niye? Çünkü Karanlık Köy kaçlı belediye binada açılıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam 6'da falan. 5'te olabilir. Açıyorduk Karanlık Köyü. Saldırılar falan basit oluyordu direkt. 3 yıldız alıyorduk. Kupa kasıyorduk direkt. Hep karşı tarafı yenerdik. Ve daha basitti ama geliştikçe daha zor oldu. Mesela ben karşılıklı savaşlarda belediye binam karşıdaki kat kat daha kötü seviye falan. Adam bir geliyor max seviye. Tabii ki kaybedeceğiz yani, bundan başka bir şey yapacak bir şey yok. Vakit kaybı oluyor bu nedenle. Onun için de zevk alamıyor köy gelişince insanın. Uyum sağlayan ve doğaçlama yapın falan. Onu okudum. Savunma önemlidir. Yani diyor ki 3 yıldıza giden yola mükemmel olarak olmak kadar önemli olmalıdır falan bir şeyler diyor. Köyde aktif bir oyuncuysanız savunmadan çok saldırı yapabilirsiniz ve bu savunmanın iyi saldırmaktan daha önemli olduğunu hissettirir. Builder Base yani Karanlık Köy'de yaptığımız her saldırı bir rakibin savunmasını getirdiği için güçlü bir savunmanın önemli olduğu çok daha açık falan filan. Bunlara mevcut inşaatçı üssü ile ilgili en iyi şeylerden bazıları bu Karanlık Köy 2.0 ile çözeceğimiz başlıca sorunlardan bazıları şunlardır. Büyüdükçe daha az eğlenceli oluyor. Bak doğru burası bak kesin. Yani köy gelişince eğlenme seviyesi, ben bir anımı anlatayım size. Ben tam bak yemin ediyorum 6 veya 7 tane karanlık köyde çok küçüktüm. Kaçıncı sınıftım? 6 veya 7. Karanlık köyde oynuyorum. 6 veya 7. sınıfa falan gidiyorum. Ya bir yerildim, iki yerildim, üç yerildim, dört yerildim, ta yerildim, yerildim bilmiyorum. Bayağı yerildim.
7'yi 8'i falan bulmuştur yeni. Sonra en son sinirlendim. Bir tablete vurdum. Çünkü daha rakibe aratıyorum. Benden kat kat daha güçlü. Yapacak da var hiçbir şey. Vakit kayboluyor öylece de. Daha çok sinirlendim. Bir tane tablete geçirdim. Tabletim kırıldı. Çöpe attı annem zaten. Ne bu daha bir işe yaramaz. Camı içine çökmüştü. <laughs> Ama o pişmanlık hissi şu anda içime girdi var ya. Çok kötü bir his ya. Keşke yapmasaydım. Sonra bayağı Clash of Clans'a ara verdim. Ben 2016'dan beri Clash of Clans oynuyorum. Büyüttükçe daha az eğlenceli oluyor. Orası doğru. İyi oynamak ödüllendirici değil. Aynen. Mesela adam çok iyi savaş yapıyor. Şey Ali gibi. Ali Gaming gibi. Dünya birinciliği falan bence elmas falan veriyorlar normalde. Şeyde, normal köyde. Ama karanlık köyde şey yok. Elmas falan vermiyorlar. Veya başka bir ödül. Çünkü karşılığını alamıyor. İyi oynuyor ama birinci oluyor, karşılığını alamıyor. Oynamak için uygun değil. Doğru diyor. Oynamak için hiç uygun değil. Büyüdükçe daha az eğlenceli oluyor. İyi oynamak ödüllendirici değil. Oynamak için uygun değil. Ben bunların açıklamasını daha demin yaptım. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. 2023'te şey falan geleceği bekleniyor. Yeni belediye binası seviyesi falan. Daha güzel, daha keyifli bir hale gelir Karanlık Köy İnşallah. Çünkü canımız çok fazla sıkılıyor girince falan. Diyoruz iki saldırı atalım. Atıyoruz ama bir zevk vermiyor insana. Bir nasıl diyeyim? Normal köy kadar keyifli değil. Ama karanlık köycülere zevk veriyor tabii ki. O ayrı mesele. Saldırımız için farklı formatlar. Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Evet arkadaşlar, Karanlık Köy açıklamamız buraya kadardı. Ben şimdi bir Usame hesabında ve Türkiye hesabında birkaç hesabımda işte bir yükseltme yapacağım. İsteyenler burada videoyu terk edebilir çünkü buraya kadardı. Bilgilendirme azıcık bir şeyler yükseltecektik. Neyi basalım? Bak, ben hava savunması basacağım iki tane. Bu bir. Bu da, aa, pardon, bunu basmışız önceden. Bu da iki. Sonra şu ganimeti bir toplayalım. Büyük koruyucuyu kesin basacaktım aklıma şey yapmadan. Büyük koruyucuyu da bir aradan çekelim. Ve barbar kral ve okçu kraliçeye basacaktım eğer yeterse. 111. Aha. Dur, şurada vardır bence. Yok, şurada da yok. Dur, ben onu yükselteceğim. Sıkıntı yok. Başka buradan Başka ne basabilirim? 9 bir şey var. Yeti basacağım kesinlikle. Yeti baya iyi bir şey. Nasıl diyeyim? Baya iyi bir asker. Şuradan karanlık köyümüze de bir geçelim. Bunları öylesine toplayalım. Şimdi bir saldırı yapıp tek oyunculuğu K kara iksiri var. Abim burada şey yapardı. Saldırı falan. Bu zaten abimin hesabı. Yani yine o şey aldım da. Neyse çıkayım artık. Barbar Kral neredesin? Seni de bir yatıralım. Barbar Kral da yatırdık. Şimdi diğer hesaplarıma da bir bakayım. Neyse ben burayı sonra hallederim. Bir sürü balon var. Türkiye hesabımıza da geçtik. Burada nelere basabiliriz? 59 var, 72 var. Okçu kraliçe basacağım en pahalısı olduğu için. Bir tane araştıra gel. En pahalı hangisi? 4200'e PK var. PK'yı severim zaten. Onları basayım. 3700'e şu. Şunu bir bas. Duvar falan da basacağım. Topu da bas. Kıyamet bitti mi? Bitmedi tabii ki. 1200'e iki tane daha top bassak yoksa bir başka şey var mı? 1500'e iskelet tuzağına basayım. 2100 kaldı, ona gizli Tesla basayım. Tamamdır. Köyüme saldırı yapmışlar benim. Birazdan maaş atarım sana da. Burada ne basayım? Barbar Kral var. Barbar Kral mı yatırsam? Hazinemizi de bir toplayalım. Her şeyi bir numara yapıp böyle bir düşüneyim. Burada var mı? Ödül. İnşaatçı üstü iksir al. Ver o taş.
127 okçu kraliçe basıyorum. Aynen. 49 olsun. Daha hemen hemen max aldı zaten. Buradan iksirle madenciyi bastım. Bir fabrikası var. Onu basmayacağım. Hava bombası basabilirim aslında. İki tane. O bir. Başka bir şey var mı? Yok. Ya da hava bombası basalım. Normal bombayı basmayacağım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beni buraya kadar izlediyseniz ne kadar teşekkür etsem azdır. Oy, yoruldum vallahi billah yoruldum. Burası zaten full bush evet falan. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bay bay.